Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte invade diyoruz. Evet, gördüğünüz üzere. Aha, sıçtık. Sıçmamışız.
Benimle oynasana.
Gördüğünüz üzere invade diyoruz. Base atalım hemen. Q açmak zorunda kaldık. Şimdi ormanda nasıl döneceğimiz belli değil. Q açtık açmasına da. Ne yapacağımız belli değil usta.
Tamam.
Bam. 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 Yani Scuttle çıktı. Scuttle'a iki level'da böyle gitmek de.
Aa,
Harbiden hayatta yaşayabileceğiniz en sıkıntılı tecrübelerden biri yani, onu size söyleyeyim. Yani Scuttle'a böyle gitmemen lazım ya. Ama işte red'i alacağım ama çift Scuttle alayım diye şey yapıyorum şu an.
nereye gidiyorum?
Syndra. Syndra.
Birkaç arkadaş bulalım.
Bunu yapalım.
Kill aldın mı?
Aldım. Dındırırırın dırırın. Dındırırırın dırırın.
Maske mi çıkacağım ona?
Dındırırırın. Tank çıkacağım ya.
Tamam.
Ben tank oynamayı çok seviyorum.
Şimdi bak, bot kazanıyor abicim.
Hı.
Saldır bota bence bu.
Bot kazanmıyor ya ortada. Tam red'imi almam lazım.
Kazanır.
Red'siz gank atamıyor bu çar ya.
Tam redine. Hemen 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 hemen. Ah bir alto.
Ah be.
Gözükmedin, gözükmedin.
Gözüktüm.
Gözükmedin. Tepende şey olurdu gözükseydin.
Aa,
Yarası işareti oluyordu. Evet, şey bir
Kafasına kırmızı çarp at.
birkaç arkadaş bulalım.
Ulti olsa var ya.
işte altı level olsaydı. Ah be, nasıl içinden geçti lan o?
Hı.
Benimle oynasana.
O altı level mi Lee Sin?
altı.
Sen daha altı alamadın.
beşin ucundayım.
Şey yaptın ya. At çarpı, at çarpı.
Hey, geri gel.
Mana yok ya.
Really, nigga?
Amacım ejder almak.
Kapat. Tamam.
Benimle oynasana.
Hı. Madem öleceğim sen de geliyorsun baba. Akali geliyor buraya.
Benimle oynasana.
Lan yetişmedi gene ya. Neyse kuleyi alacağız.
Yasuo yok, takımından biri katledildi.
İlk kule mi bu?
Yok lan, Akali kuleyi çoktan aldı.
Hı.
Aa,
Biz gidiyoruz da Lee gelse.
Ne olacak diye gelse? Dille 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 dille.
birkaç arkadaş
Onu da dille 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 dille. Tamam, güzel.
Çok short, çok word.
Güzel güzel, süper.
Çok word. Tamamdır. Yasuo'yu da kestirdim çocuğa.
benimle oynasana.
İyiymiş.
Ama aldılar daha ejderini. At ultini.
Yok ulti. Ama kestik burayı ya.
Tamam.
O Vayne her türlü ölüydü ya. Çık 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 çık. Çık çık çık, Akali geldi. Vallahi hepimizi tekler ha. <laughs> İşimizden geçer. Baba tuttum şunu. Vur baba. Support'un cana bak baba.
Sıçrasını ha, at sıçrasını, tamam.
Ha.
Ultini atmadın zaten.
Ah be. Ultimi atsam keserdik büyük ihtimalle.
Nereye gidiyor?
Support'u atmak istemedim. Aha aha aha. Eko attı bana ya.
Niye tekmeyi sana atıyor onu anlamadım.
Ben de ben R M'de atmıştım. Oo.
Oo, beyni de kesti.
Birkaç arkadaş buldum.
Ama sen şey işte.
Blue almam lazım. Aha geliyor.
Birkaç arkadaş
Tekleriz ki. Harbi diyorum tekleriz.
Eyvallah. Ben
Adam dedi ki sen bana o kadar gank geldin dedi.
Tamam.
Tamam.
Red Buff'ta var ya şimdi canı nasıl artıyor. Adamı git mavisini al ya.
Ha. Mavisi daha çıkmamış çocuğun.
Çıkmak üzere.
Tuttum indiririz V olsa. Selamun aleyküm. Orada altta base atıyor biri.
Çarp at.
Gel. Gel sen de. R dönüyor. Caitlyn gelsin. Ben orada Caitlyn'i aldırmaya çalıştım kill de. Yemedi yani, hasar bitti abi. Hı. Vur. Ha. Sen de gel.
Raylı aç. Raylı alman lazım abicim ya.
Lan niye tepiyorsun ya?
So.
Çocuk hep en son tepiyor, farkında mısın?
Tamam boş ver. İşte bunu kullanmayacaktım da.
Yasuo ölsün ya.
Nereye gidiyorum?
Yalnız dört tane bulut ejderi var ya.
Tamam dön şimdi ejderi al.
Gördün mü? Hareket bu işte.
Aa,
Bak. Hop, çarpı bile atmaya gerek yok. Zaten yeteri kadar şey A D engelliyorum. E, M R da engelliyorum.
Hı hı.
Bir de canım olsa gerçek hasar da. Ya gerçi canı oranla vuruyor ama sonuç olarak.
nereye gidiyorum?
Warmog'un pasifi değil. Hemen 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 hemen. Hiç ultiye gerek yok.
Ne basacağım? Blitz ulti mi basacağım ya? Gidersek takip ederler mi?
Ederler.
Tamam.
Bak seni gördüler.
Yok, edemezler.
Seni gördüler.
Uzaktalar.
Hemen kaçtılar. Ejder'e kaç saniye var?
Benim C C'm çok fena ya. Ve Akali makali bizde olsa şu an bayağı işe yarıyordu. Ama tabii ben Malphite tabii ki tercih ediyorum Akali'ye göre. Şu an çok daha fazla iş yapıyor. Akali o an bitti yani, ikimizi tekledi.
Birkaç arkadaş bulalım.
Baksana adamlar yanlışlıkla bottalardı. Boş ver boş ver boş ver boş ver.
Gel buraya. Bir şey de yapamayacağına eminim ya, çok rahat. Base atma.
Ama
Hey, geri gel.
on beş level adamlarız.
işte rakip takım da inhibitor aldı.
Ben niye hasar yiyorum ya?
Birkaç arkadaş bulalım.
Lan Caitlyn niye yok? Ya Caitlyn olsa oyunu bitirdik ya. Ver takip edin beni ya. O çocuk öldü zaten. O öldü. O öldü, rahat ol. Rahat ol. Hiç şansı yok.
Tamam midden bitirin hadi oyunu.
Aa,
Bu kadar basit ya. Ama oynayınca böyle oynuyorsun.
benimle oynasın.
Ama mu dediğin çar. Bu kadar basit ya. Baron mu diyorsunuz? Biter ki oyun aslında. Neyse.
Biterdi de. Ama bayağı şey vuran var.
Hı.
Ama Lee Sin hayatta kalabilir.
Ben, tam
Bakacağız artık abi, ne yapayım.
Tamam.
Dur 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 gelsin. Hop. Aa.
Yalnız baronu kim aldı?
Kate aldı.
Birkaç arkadaş bulalım.
Çok erken attı ya. bin yüzde çarp attı. Ben beklemiyordum. O, o kadar erken çarp atacağını.
Ee, ne yapacaksın şimdi?
Ben Vayne'e Q R yapacağım. Gelin abi. Kate red al. Abi üç kişiler hadi be. Gel abi.
Tamam bitti bu kadar. Bu kadar kolay bir oyun bu.
Çok kolay ya. Ha, ikinci kere diyorum ha. Şu an oyun iki kere bitmişti. Boş boşuna oynuyorsun. Ya sonra mesela Dead Dance çıkması lazım.
Birkaç arkadaş bulalım.
Ama işte zırh kırmak için şey yapıyor bak. Ne çıkmış? Yani senin zırhın var ya. Bırak bırak, hiç uğraşma, hiç uğraşma, hiç uğraşma.
Kestim bizimkiler ya.
Ha, tam kafa.
elli beş saniye yok.
Benimle oynadın mı?
Boş ver, boş ver, boş ver, boş ver.
Bitti zaten ya. G G.
Ya, süper.
Evet arkadaşlar, bugün tankı nasıl oynadığımı gördünüz. Tank işte böyle oynanır.
Böyle oynanmaz, <laughs> böyle oynanmaz.
Video <laughs>
Siz eğlenmenize bakın.
Eğlenin işte abi ya. Maçta kazandık. Takımımdan da sağ olsun Kate iyi oynuyordu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.